Hava biraz soğukmuş bugün ya. Çok üşüdüm.
Dostum.
Sağ ol abi.
Sıradan adam. Sıradan adam.
Sesi çok az ya. Kumanda kimde?
Sıradan adam.
Aha maaş yatmış. Elektrik, su, doğalgaz, faturalar. 200 lira kaldı. Neyse marketten kardeşim bir şeyler alalım. Evet, ödemeyi yap.
Dostum. Kartı düşürmüşsün.
Aa, teşekkürler abi.
Sıradan adam. Sıradan adam.
Ne çekiyorsun?
Evet abi.
Dur bakayım. Netlik aldın mı sen? Ah be, kapattım yanlışlıkla.
Sıradan adam.